Hepinize selam arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle Plague I N C oyun oynayacağız. Bazı kişiler bu oyunu bilmiyor, böyle değil, hastalık kaptırıyorsun. Let's go. Böyle El Android oyun Club yazıyor. Ben A P K'lı yükledim. Giriyoruz hemen. Senaryo. Senaryo geç. Ee, bakayım var. Can you affect the world? Save'e girmiyoruz. Save çok kısa. Yani kısa dediğim de uzun. Şurada bak Nekorona var. Norak su. Volkanik kül mü? Oha. Volkanik patlama külleri atmış. E oynamam. Maymun gribi, Shadow Plague, Nöron solucanı, hmm. Parazit. Nekora girmiyoruz. Nekora çok kısacık ve çok sinir. Shadow oynayalım. Kolay. Ne? Gölge virüsü. E burada farklı şeyler var. Vampire is famously Control var. Pop diyoruz. Bakıyoruz bu ne lan? Temper basis. Temper basis. Ne? Şunu açalım. Cenekle ha, giriyoruz. Something is waking. Waking. Bla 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 bla. Nereye başlatalım? Ben Madagaskar'a başlatmak istiyorum. Oha yirmi yedi mi? Hemen harcıyoruz. At. Sıfır bu. Bu ne lan? Belirtiler. Yayılma ikiden okey. Yani burada bir tane bir şey var. Ha, vampir. Uyanıyor şimdi biz. Kurt, kurttan mı gidelim, kandan mı? Biz köpekten gidelim. Hemen flash gibi olalım.
Bekle bak bak. Oha, direkt hemen ölmeye başladı. Hı.
Flight two nine one is now boarding.
Hemen gidiyoruz yayılma.
All passengers, please proceed to gate four.
Mikrop yuvası. Bilmiyorum. Bekle. Şurada açmalıyız. Koklatıyoruz bildiğin lan. Şimdi kayıtı yayılacak söyleyeyim. Bakalım. Kurt açalım. Yetti yetti. Bu oyunu, ben bu şeyi hiç oynamadım. Vay yesin lan. <laughs> Beğendim. What the... Ee, hiçbir şey isim yok. Şimdi ben bunları vampir yapacağız. Liar. Generate D N A. Biz bizim D N A yapmasını istiyoruz. Hadi biraz fazla D N A farmı. Değil mi D N A farmı? Yok, D N A. D N A farmı yapamıyoruz. Uhuhu. Kıklıyoruz böyle insanı. Yok, belirtiler. Vampirlik şey. Şunu açalım. Batmobile. Bur Burayı da yayık, yayık çok iyi. Burayı da yayalım. İyi.
Flight two nine one is now boarding. All passengers, please proceed to gate four.
Ama passengers. Mikrop yuvasını açalım. Vampirler. Şimdi biz dün, tüm dünyayı yayacağız. Niye? Hadi git. Bunu kısıyoruz. Geliyoruz. Şu Ukra Orta Asya'ya yayalım. Buradan da Rusya'ya yayılırız. Evet. Geldi. E, Rusya'ya yiyebiliyoruz artık. Oley. Müzik açalım. Müzik çok mükemmel. Fire.
What? Blood Range. Aç. O garip garip yaptık şeyi. Bekle lan. Rusya. Şuraya. Oo. Heart of Darkness. Açılan yerler var mı? İstasyonu kurulu. Kan. Yine dıgı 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 dıgı. Laboratuvar. Laboratuvar. Şuraya yayacağız. Şuraya yayacağız. Açıyor. Rastgele açıyorum. Altı değer. Şuraya. Şuraya yay, şuraya yay. Yay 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 yay. Brezilya yayını. Olabilir, okey. Dıgı dıgı dıgı. Yayılma. Of, çok, çok kötü. Başım yanıyor bundan. Aa, bitti D N A. D N A spamlanıyor. Şuraya. Batı Afrika. Evet, Batı Afrika'dan Brezilya'ya geleceğiz. Aa, biraz sonra iyi bir giriş. Şuraya Fas. Çok iyi, Brezilya'ya yaydık. Aa, hayır, hayır, hayır. Laboratuvara gideceğiz. Bir tane baskı yapalım. Oğlum koklatıyorlar. Gidiyoruz. Yani bunu gene kaybedeceğiz. Bak bak işe yarıyor. Neymiş? kırk beş D N A. Dıgı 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 dıgı.
Bekle lan. Açabilirim, bekle, geliyor geliyor, açtık. Açtık. Bu ne, vampir? Hayır hayır, vampir bu gelecek. Bir de şuraya gelecek, evet. Kör sistemini yok edeceğiz. İşte kör sistemini yok edeceğiz. Arkadaşlar siz de hashtag olarak hashtag cure sistemini yok edeceğiz yazın bilirsiniz. Şunu aç. Açmış şunu. Yani şuraya baskın. İtalya'ya. Brezilya. Bu nasıl kapanmıyor ya? Kaybedeceğiz mi kazanacağız mı? Lima. Ben kaybettim. İyi oyundu bence. Hadi hadi. Yine mi doksan üç? Şunu yay. Ah be. İyi oyundu. Ah.